Adnan. Ömer Mert oyunun yönünü değiştirdi. Oktay'la oynadı. Oktay. Muhammed yanındaydı. Devam etti. Oktay içeriye doğru bir pas. Mustafa Tahir alamadı topu. Yeniden ceza sahası içi gol şansı olabilir mi? Emre Fırtına ceza sahası içi Mustafa Tahir ve gol! Mustafa Tahir attı. Kaptanı attı. Yozgat Bozokspor'u. Olsa geride kalan dakikalarda bu tempoyu yükseltmesi gerekiyor. Emre Fırtına topun gerisindeki isim. Oktay dokundu. Şimdi Emre. Oktay koşusuna devam etti. Oktay içeriye doğru çevirdi. Savunmada müdahale geldi. Yeniden Oktay. Oktay aldı rakibini karşısına. Ahmet karşısında. Oktay. Şimdi destek bekledi. Ömer Mert de oynadı. Ömer Mert. Muhammed aldı topu. Muhammed şimdi ceza sahası içi. Emre Fırtına içeriye doğru çevirdi. Bir şut, ikinci gol. İkinci gol Yozgat Bozokspor. Farkı ikiye çıkarıyor sevgili futbol severler.